Sevgili yarışseverler, Ganyan Analiz programına hoş geldiniz. Bugün 27 Nisan 2023 Perşembe, 10 koşulu bir İzmir programı karşımızda. Her zaman olduğu gibi ben Deniz Barbaros Süral ve program partnerim Volkan Özger'le birlikte sizlere bu koşuları yorumlamaya, dilimiz döndüğünce yorumlamaya çalışacağız. Hiç vakit kaybetmeden birinci koşuya geçiyorum. 1300 metre çim pist 4 yaşlı Araplar, handikap 15. Evet Volkan, ne diyorsun?
Ben de hiç seni kırmadan ilk altılı çok daha zor. İkincisine göre bence. Canova'yı 2 numaralı Canova'yı günün birinci altılısındaki bankom olarak veriyorum ve sözü sana bırakıyorum tekrar.
2 numaralı Canova, Volkan Özger'in bankosu. Bankoyla başladık. Birinci altılıya hayırlısı diyelim. Ben buraya çok at yazacağım sevgili dostlar. Sizlere sıralamamı veriyorum. Siz de bu sıralamaya göre bütçeniz el verdiğince kuponlarınıza işaretleyebilirsiniz dedikten sonra sürpriz bir favori 7 numaralı Ruze'yi ilk at olarak vermek istiyorum ben. Her ne kadar son yarışları istenilen seviyede olmasa da idman pistinde çok beğendim. İdmanlarını yarışına yansıtabilirse bu yarışla birlikte takibe almanızı öneririm 7 numaralı Ruze'yi. Daha sonra 1 numaralı Ahirdağ ve 2 numaralı Canova. 7, 1, 2 diğerlerinden öncelikli olarak sizlere önereceğim 3 safkan. Daha sonra 4 numaralı Arzu, 3 numaralı Cesur Rüzgar, 5 numaralı Nurbek ve 9 numaralı Seyyahtay. Daha sonra şans verdiğim safkanlar. Bu koşunun sürprizini de 10 numaralı Yer Elması'ndan bekliyorum. Kum pistte koştuğu yarışları ölçü almayın diyorum. Son iki yarışı kötü oldu. Ancak Yer Elması'ndan bir sürpriz gelirse bomboş koşuyor. Altılı daha ilk ayaktan paraya gidecektir. Dedikten sonra günün ikinci koşusu 900 metre çim pist 3 yaşlı Araplar bir şart. Evet Volkan, ne diyorsun?
Şimdi ben İzmir'deki eşimle dostumla konuştuğumda evet, İdman görüntülerinde 7 ve 8 numaralı safkan, dişi safkanlar, dişi taylar Allah ayaklarını düz bastırsın. Çok iyi gözüküyorlar. Ama ve lakin ben İzmir'deki görüşmelerimde 4 numaralı Soncan Kardeş ve 6 numaralı Tolga Şah hakkında çok olumlu raporlar aldım. Zaten bu olumlu raporlarımı da sanıyorum ki Sinan Özen boşalt bilmez. İzmir'in kendi jokeyi. Çok bülten puanlarında geride kalmış ama keza Mertcan Çelik de öyle. Yani bunlar İzmir'in önde gelen jokeyleri. Biri 4 numaraya, diğeri 6 numaraya biliyor. Benim öncelikle tuttuğum iki at 4 ve 6. Sonrasında 7 ve 8.
4, 6, 7, 8 dedik.
Evet.
Altılı Ganyan'ın, birinci altılı Ganyan'ın ikinci ayağı.
Bu arada gerçekten 7 ve 8 numaralı safkanların şeyleri çok iyi. Galopları çok iyi. Ama benim duyumlarım bir adım önde oldukları yönünde Soncan Kardeş ve Tolga Şahan.
Peki. Ben de burada 2 numaralı Coşkun Kan ve 1 numaralı Akrantay diyeceğim. Hem ekürü avantajı hem de kuvvetli pedigrisiyle çok beğendim. İdman pistinde de çok iyiydi. 2 numaralı Coşkun Kan ve 1 numaralı Akrantay benim altılı ganyan şablonumda ön planda olacak olan isimler. Daha sonra 8 numaralı Malka Moma ve 4 numaralı Soncan Kardeş diyeceğim. Bu safkanların arkasından 6 numaralı Tolga Şah, 9 numaralı Mutlu Şiha ve 10 numaralı Özden Hanım'ı da büyük kupon yapacak olanlar, yeri olanlar ekleyebilirler. 11 numaralı Özlütay'ı da sürprizde önereceğim sevgili dostlarımıza. Dedikten sonra 4 yaşlı Araplara ait 1300 metre çim pistte koşulacak olan şartlı 19, yani başka bir deyişle maiden yarış. Evet Volkan, ne diyorsun bu maiden yarış için?
Allah sahiplerine sabır versin diyorum.
Değil mi?
Aralarında bir tek <laughs> aralarında bir tek bir numaralı Buket Kaya sahibini üzmüyor. Tabelalardan düşmeyip kendi masrafını çıkartıyor. Onun dışındaki birçok tay
Evet.
yük yani çok ağır artık.
Evet.
At bakmak. Allah yardımcısı olsun sahiplerinin. Ben Buket Kaya önde hepsi diyeceğim. Dileyen dostlarımız gönlünden geçeni yazsın. Çünkü o kadar zor bir yarış olarak görüyorum. Ama ben hepsinden bir adım önde Buket Kaya.
Ben de sana katılıyorum. Çok zor bir yarış olduğunu düşünüyorum. Zor yarışı kolaylaştırabilecek mi bakalım Buket Kaya? Ekürisi de var. Irmak Soy. Ekürisi'nin de yardımıyla bakalım zor yarışı kolaya çevirebilecek mi? Benim burada favorim 4 numaralı Meriç Efe. İkinciliği var. Beşincilikleri var son iki yarışında. Çim'de de beşinciliği var. Hemen çim pistteki beşinciliğini 1800 metre. 1800 metrede beşinciliği var. Şimdi 1300 metre.
Hı hı.
Yani senin dediğin doğru aslında. Kimi desek bir diğeri alınacak. O yüzden 4 numaralı Meriç Efe ve 2 numaralı Deniz Hat Öncelikli olarak benim kuponumda bulunacak.
Sana şöyle söyleyeyim. Yani Buket Kayı'yı önde verdim ben ama mesela hiç koşmamış bence Kurtlar hepsinden hani en azından atı bilmiyoruz.
Buyur. Hı hı. Daha şanslı değil mi? Evet, evet. <laughs> Doğru.
Yani Buket Kayı hani biraz daha son 2-2 yapmış. 2-4-2-2 yapmış hatta.
Evet,
Hani o bende bir adım önde, yarışmayı biliyor. Bu yarışma bilmek atlarda çok farklı bir şey. Yani koşmak başka bir şey, yarışmak çok başka bir şey.
tabii ki. Bir de muhtemelen bir sıkıntısı olduğunu düşünüyorum ben Kurtar'ın.
O yüzden Buket
Yoksa 4 yaşına kadar beklemezlerdi diye tahmin ediyorum. Sahiplerini Zemhan Urkaya çok tanımıyorum.
muhtemelen.
O yüzden konuşamadım sahibiyle. Ancak ben öyle olduğunu tahmin ediyorum. Umarım arızası da varsa da arınmıştır arızasından, sağlıklı bir şekilde yarış hayatına başlar ve yarış hayatını devam ettirir.
Yani İnşallah. İnşallah. Ama zor yarış. Yani hangisi gelse nasıl geldi, neden geldi demem.
Evet. Aynen öyle. 4 numaralı Meriç Efe ve 2 numaralı Deniz At dedim. Arkadan Ekürü avantajlı 1 numaralı Buket Kaya, yine Ekürü avantajlı 6 numaralı Prenses Songül ve 3 numaralı Mondiş diyerek de burayı bu şekilde tamamlamak istiyorum. Yani 4-2 öncelikli, arkadan 1-6-3, ancak tuttuğunuz atları da yazmanızı öneriyorum. Burası gerçekten zor bir yarış. Yazdığımız gibi gelsin dedikten sonra günün 4. koşusuna geçiyorum. 1600 metre kum pist, 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarına mahsus handikap 15 yarış.
Şimdi yarış 1600 metre kumda Speedy King'i ve Time mesafenin en iyi iki atı. Ama ve lakin biri 63 kilo, biri 61 kilo. İkisini ilk sırada ayırt etmemeksizin tutsam da şöyle bir gerçek var. Benim kendi gözlemim bu. Mehmet Kaya saat yönünün tersi pistlerde normal pistlere göre çok daha iyi yarışlar çıkartıyor. Kilo avantajı da olduğunu düşünüyorum. O yüzden burayı 1-2-4 geçeceğim. Bir önceki ayağa da çok at yazdığımız için burayı az atla geçip sona doğru gelmek istiyorum. 1-2-4.
Peki 1 numaralı Speedy King, 2 numaralı Time ve 4 numaralı Andacan dedi Volkan Özger. Ben de burada bir banko önermek istiyorum sevgili yarışseverlere. İki yarış önce 1400 metre İzmir 1400 metre kum pistinde bir üst grupta kazanmış olduğu yarışı çok hoşuma gitmişti. Daha sonra tabela içinde bitirmiş olduğu bir yarış var. Sonra da tabela dışı kalmış olduğu bir yarış var. Ancak o yarışını tekrarlayabilirse ve kendisini de tanıyan bir binici, apranti kardeşimiz tercihlemiş. 2 numaralı Time bence benim kuponumda banko olacak. Rakip arayanlara diğer bahis oyunlarına iştirak edecek olan dostlarımız için de 4 numaralı Mandacan'ı önerebilirim.
Dedikten sonra geçiyoruz günün 5. koşusu 1300 metre çim pist 3 yaşlı İngilizler 15 handikap yarışa.
Evet, buradaki ilk şanslı ismim benim ağır kilosuna rağmen Mustafa Çiçek'in de tercihlediği ve gerçekten çimde farklı koşan Batur Kan ilk şanslı ismim. Sonrasında 4 numaralı Mea Puella, Muharrem abi. Son olarak da 12 numaralı Revanet Ali Yıldız'la burayı 4 atla geçebiliriz. Biraz daha sürpriz arayan arkadaşları ise 3 numaralı Lime Peace, 9 numaralı Hoyan, 10 numaralı Good Shop, bir Mali yavrusu ki Maliler bilirsiniz Distant Relative'e dayanır. Luxor'la aynı kandan. Bence takdir görmemiş ama çok değerli bir aygır Mali. Değerlendirilebilir ki annesi de Lady Smith. Yabana atılacak bir anne değil. Çok da geride kalmış. Yani değerlendirilebilir. Bombada 10 numara. Good shot. Burayı kalabalık geçelim.
Kalabalık geçelim dedik. Efendim benim de burada favorim 4 numaralı Mea Puella. Çim pistte zaten yaptıkları ortada. Tam bir çimci. Mea Puella benim favorim. Ancak 1 numaralı Baturhan'ı ben de ayıramadım. Onun da çim pistteki yarışları gerçekten çok iyi. Bu arada İzmir'de hava durumu, ben İzmir'den kimseyle konuşamadım. Senin bir bilgin var mı? Pist değişme gibi bir olasılığı var mı? Volkan, onunla alakalı bir bilgi alabildin mi?
Hava güzel diyorlar. İzmir'de bir sıkıntı yok dediler en son konuştuğumda.
Peki o zaman çime göre yapmaya devam ediyoruz yorumlarımızı. 4 numaralı Mea Puella ve 1 numaralı Baturhan benim kuponumda.
Şu an sabah erken. Yani çok öğleden sonra ne olur, akşama doğru ne olur bilmiyorum. Şu an saatimiz 11'e falan geliyor biz bunu çekerken.
Hı hı. Evet. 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 4 ve 1.
Ama hava iyi dediler. Yani şu anda bir sıkıntı yok.
4. Peki. Peki. 4 ve 1 öncelikli. Mea Puella ve Baturhan öncelikli. Daha sonra 6 numaralı Muharrem abi ve 5 numaralı The Gift. Benim yarışseverlere önerebileceğim safkanlar. 9 numaralı Hoeon'u da büyük oynayanlar bir yerlere sıkıştırabilirler. Kilosu da çok uygun. Bu rakiplerini geride bırakabileceğini düşündüğüm bir isim. Geçiyoruz günün 6. koşusuna. Birinci altılı Ganyan'ın son ayağına. 3 yaşlı Arapların 900 metre çim pistinde şartlı bir koşusu, Bozdağ koşusu. Bakalım Volkan ne diyecek bu koşuyla ilgili.
Evet. İzmir'de konuştuğumda bir önceki şartlı bir de iki at söylemiştik. Burada şöyle söyleyeceğim. Karizmatik ve diğerleri.
Evet.
Bana gelen bilgiler bu.
Ya karizmatik tek ya hepsi mi diyeceğiz?
Çok iyi hazırlandığını söylüyor. Ya ben şartlı birlerde çok tek atmaktan yana değilim. Çünkü daha bunlar çocuk.
Evet.
Korkuyorlar, geç heyecanlanıyorlar, yarışa adapte olamıyorlar. O yüzden çok tek atmak taraftarı değilim. Bir de hani şöyle de değil. Şu şöyle bir şartlı bir de değil. Barbaros Ağustos ayına gelinmiş, Eylül ayına gelinmiş, pişkinliği iyice oturmuş atlar.
Evet.
Daha sezonun başındayız.
Daha Nisan ayındayız. Evet.
Yani biraz alelaceleye gelmiş safkanlar da olabiliyor veya gizli saklanmış çok hazır taylar da olabiliyor bizim duymadığımız. Ama bana gelen bilgilerde karizmatik çok önde.
Evet.
Karizmatik dışında yazmak isteyen arkadaşlara ben Aslan Prenses diyeceğim. Arkasından 10 numara Düşgülü, Rüzgar Barış ve son olarak da bir Özgünan yavrusu olan Özkehribar'ı diyeceğim ve burayı kapatacağım.
3-10 önde. 8, 10, 4, 12 ve hepsi
Evet. Evet.
dedik. Ben de burada 3 atı öncelikli söylemek istiyorum. Sana katılıyorum. 3 numaralı Karizmatik idman pistinde de gerçekten çok sağlıklı gördüğüm bir isimdi. Hem derece olarak hem de görüntü olarak çok iyiydi. Maşallah. Hepsinin bu arada tekrar tekrar söylüyoruz, ayakları düz bassın.
Maşallah.
Bunlar daha çocuk, koşmayı da bilmiyorlar. Kazasız belasız bir yarış olsun temennisini ilettikten sonra 3 numaralı Karizmatik, 10 numaralı Düşgülü ve 6 numaralı Taharga benim öncelikli vereceğim 3 isim. Daha sonra 1 numaralı Kamber Bey ve 8 numaralı Aslan Prenses diyeceğim. Burada benim sürprizim 12 numaralı Özkehribar olacak. Yeri olan dostlarımız Özkehribar'ı da ekleyebilirler dedikten sonra geçiyoruz günün 7. koşusuna. 1300 metre için pist 4 ve yukarı Araplar 4 şart yarış.
Yarış 4 şart ama gel gelelim ki Barbaros 4 şartın hakkını verebilecek kaç at var burada tartışılır. Son yarışları çok iyi. Çimde de gidiyor, kumda da gidiyor. Eğer bir aksilik olmazsa ben Nevzat Avcı ile Nevzat da çok formda 2 numaralı Lokumoğlu'nu günün bankosu olarak düşünüyorum.
Çok ara yanına at yazmak isteyenlere de 3 numaralı kaçacak olan Serkan'ın oğlu diyorum. Ama ben de günün bankosu 2 numaralı Lokumoğlu.
2 numaralı Lokumoğlu günün bankosu dedin. Ben de 2 numaralı Lokumoğlu'nu ön planda tutuyorum. 3 numaralı Serkan'ın oğlu ve 9 numaralı Aslan Turbo. Aslan Turbo'ya bu arada bir parantez açmak istiyorum. Aslan Turbo'nun son kazanmış olduğu çim yarışı Bursa 1400 metre çim pistte 5 şart yarıştı. Çiminin kumda da kazanmışlığı var ama çiminin kumuna göre çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Uzun bir süre kum koştuktan sonra tekrar çime çıkıyor. Dikkat diyorum. Mustafa Çiçek de Safkan'ı çok iyi tanıyor. Bu safkanı da altılılarımıza yazarsak herhalde 2, 3, 9 şeklinde rahat bir yarış seyretmiş oluruz.
Bu arada bizi izleyenleri bir ayrıntı belirteyim. Aslan Turbo'nun bir önceki yarış ana baba bir kardeşi Arslan Prenses. 8 numara zaten tahminlerimizde var. Ana baba bir kardeşi.
Evet, evet,
Yani böyle kaliteli bir safkanın kardeşi Aslan Prenses ve Mustafa Çiçek biniyor.
evet, evet,
Zaten Mustafa Çiçek Aslan Turbo'yu 23 kere binmiş bir jokeyimiz.
evet.
Bu nedenle Aslan Prenses'e de Mustafa Çiçek'i tercihlemişler. Allah bahtını açık etsin diyorum.
Amin. Zaten
Bu ayrıntıyı da geçelim.
tahminlerimizde de yer verdik Aslan Turbo'nun öz kardeşine.
Aynen öyle.
Dedikten sonra geçiyoruz 8. koşuya. 1400 metre kum pist 4 ve yukarı İngilizlerin kısa vade 6 mücadelesi.
Şimdi Barbaros, ben bu işi yıllardır oynuyorum, gözlemliyorum, takip ediyorum. Kısa vade altıların yaklaşık %90'ı hiçbir zaman bülten favori atların gelmediği yarışlardır. Özellikle kısa vade altı.
<clears throat>
Burada Skilatçı bülten puanı birinci sırada. Ama ben kendi gözlemime istinaden gelebilir. Bugün beni yanıltabilir, kısa vade altıda favori gelebilir ama diğer 9 yarışta, 8 yarışta beni yanıltmayacağını inanıyorum. O yüzden bülten puanı 1 numaralı atı yazmayacağım. Burayı 2 atla geçeceğim. 5 numaralı Vaiz ve 2 numaralı Gurme diyeceğim. Ve bir sonraki ayağa geçeceğim.
5 numaralı Vaiz ve 2 numaralı Gurme dedin. Ben de ters köşe yaptım. Ben de Skilaçi'yi günün bankosu olarak önerecektim. <laughs> Benim kuponumda da tabii ki.
At koşar kazanır.
Zaten bu işin bileni yok. Biz bunu Daha sonraki yayınlarımızda da defalarca söyleyeceğiz. Kim ben bu işi biliyorum derse yalan söyler. Bu işin bileni yok.
Yanlış söylüyorum.
Bir atın yarış kazanması için 50 tane faktörün bir araya gelmesi lazım.
Aynen.
Eğri kayabiliyor. Kendi gölgesini görüyor, korkuyor bazen. Koşamıyor vesaire. O yüzden biz tahminciyiz.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani sabah at ters mi yattı, su içti mi, içmedi mi, o günkü ruh hali nasıl?
Tabii ki.
Yani bu sadece bizim izlediğimiz idman görüntüleriyle veya son koştuklarıyla değil, kalktığı gün, yarış gününe nasıl adapte, at iyi mi değil mi?
Tabii ki. Tabii ki.
Onlar bile çok önemli detaylar.
Yarışın içinde bile, yarışın içinde bile değişebiliyor.
Kesinlikle.
Peki 3 numaralı Skilaçi benim bankom.
Kesinlikle.
Rakip arayanlar bahis oyunları için veya diğer oyunlar için efendim 1 numaralı Grand Sun, 2 numaralı Gurme ve 5 numaralı Vaiz. Vaiz bu arada grup koşu kazanmışlığı var. Çok enteresan bir at.
Evet.
Ancak biraz daha mesafe sanki kısa mı diye düşünüyorum. O yüzden ben
E, günlükte bir koşmamazlığı da var ama onu da göz önünde bulundur yani.
yani düzenli idmanda olduğu için hani çok etkileyeceğini de zannetmiyorum ama kendisini çok iyi tanıyan bir jokeyle koşacak 3 numaralı Skilaçi. Bakalım hayırlısı benim bankom Skilaçi dedik. 9. koşu 4 ve yukarı Araplara ait 1800 metre çim pistte koşulacak olan handikap 16 koşu dişilere ait bir yarış. Volkan, zor bir yarış mı? Kolay mı? Nasıl yapacağız burayı?
Şimdi Rındam'ın önde boş bırakılırsa bence yarışı bitirir. Yani biraz oyalanırlarsa o onu bekleyeyim, bu bunu bekleyeyim derken Rındam'ın yarışı bitirirse ben şaşırmam. Onu söyleyeyim. Ama benim ilk atım Sanay. Evet, son yarışlarında 8-8-7 yapmış olabilir ama bu mesafenin en iyi atı. Eğer İbrahim Sefa Söğüt atın üstünde doğru hamlelerde bulunursa benim ilk şans verdiğim at 1 numaralı Sanay. Sonrasında 6 numaralı Cali Betay, 8 numaralı Özümcan ve dediğim gibi önde sen mi pres yaparsın ben mi yapayım o mu bu mu derken önde bırakılırsa Rındam'ın yarışı bitirir.
1, 6, 8, 7 dedik.
Aynen öyle.
Peki.
Benim de burada biraz fazla at önereceğim. Bence burası biraz sıkıntılı bir yarış. 2 numaralı Üç Güzel. Verdiği araya rağmen dinçlikle iyi koşabileceğini düşündüğüm 5 numaralı Baştimur Kızı, 6 numaralı Calibetay, Ekürü avantajıyla 7 numaralı Rındamın ve 8 numaralı Özümcan öncelikli olarak sizlere önerebileceğim safkanlar. Daha sonra 3 numaralı Kumrala'da ve 1 numaralı Sanay. Sürpriz arayanlara 9 numaralı Acarsu deyip burayı da bu şekilde çok atla geçmiş olalım. Sevgili dostlar, günün son koşusu 900 metre çim pistte 3 yaşlı Araplara ait bir şart koşu.
Evet. Yine bir şartlı birdeyiz. Yine bir zor yarış. Ama ve lakin ben burayı iki atla geçmeyi planlıyorum. Çok da fazla aranmayacağım. 2 numaralı Fiko Baba ve 5 numaralı Öznayat deyip ben son ayağa iki atla geçeceğim. Barbaros.
2-5 şeklinde son ayağa
Çünkü Şekerpare'nin çok özel ve güzel yavruları var. Ben çok beğeniyorum. Tamer'in oğlu yavrusu Öznihat. Fiko Baba bir kaya yürekli yavrusu. Zaten Özgün An'dan geliyor. Tayları da çabuk hazırlanıyor. Eğer hakkını verirse bu iki safkanın ben ilk ikide bitirebileceklerini düşünüyorum. Yani ikili bile bitirebilirler. Çok ikili oyunu oynamasam da iki at yazacağım ve işin içinden çıkacağım.
2-5 dedik buraya. Peki ben de 5 numaralı Özniyat'a katılıyorum. İdman pistinde de çok pırıl pırıldı. Orijini de çok kuvvetli. Pedigrisi çok kuvvetli. 5 numaralı Öznihat ve 1 numaralı Doğu'nun oğlu ön planda tutuyorum ben. Daha sonra Ekürü avantajıyla 6 numaralı Torunum Miran ve 11 numaralı Kiraz Çiçeği diyeceğim. Yeri olanlar, sürpriz arayanlar 12 numaralı Yıldız Hanım'ı da ekleyebilirler. Dedikten sonra İzmir programımızı da bu şekilde tamamladık. Programın hemen ardından şablon halinde tahminlerimizi yayınlayacağız ve oradan da seçebilirsiniz sevgili dostlarımız dedikten sonra Volkan, kapatıyoruz. Son olarak izleyicilerimize bir şey demek istiyor musun?
At koşar, baht kazanır diyorum. Allah herkesin gönlüne göre versin. Kendilerini çok fazla zorlamadan bu oyunu oynamaya devam etsinler. Keyif alalım. Hırs yapmayalım. En güzeli bu şekilde oynanıyor bu oyunu. Herkes Allah gönlüne göre versin deyip teşekkür ediyorum.
Tamam. At yarışında en büyük kazanç kendini kaybetmemek diyelim
Kesinlikle.
ve programı kapatalım. Ganyan Analiz programından hepinize hayırlı günler sevgili dostlar. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Yarınki programla yine karşınızda olmaya çalışacağız.
İstanbul ve Bursa olması lazım.
İstanbul, Bursa, biz o kadar program çalıştığımız için artık kafa abandone oluyor. Her gün ücretsiz altılı ganyan tahminlerimizde sizlerle birlikte olmaya çalışacağız.
Evet, Bursa İstanbul.
Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, dostça kalın.
Söyle Sunam, nerelisin? Yıldızlar gibi hanelisin. Niye böyle karelisin? Gel gurbete çıkalım senle.
Nazar etme, buralıyım, felek ile aralıyım, bu sebepten yaralıyım, var git yoluna.